Sesli Kanun kanalına hoş geldiniz. Bu tarz videoların artması için bizi takip edip bildirimleri açmayı ve videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. İsteklerinizi iletmek ve çalışmalarımızdan haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirsiniz. Türk Medeni Kanunu'nda yedi bin üç yüz kırk üç sayılı kanunla değişiklikler olmuştur. Buna göre yüz seksen ikinci maddenin ikinci fıkrasına yeni bir madde eklenmiştir. Mahkeme, kararında kişisel ilişki düzenlemesinin gereklerinin yerine getirilmemesi halinde, çocuğun menfaatine aykırı olmamak kaydıyla velayetin değiştirilebileceğini ihtar eder. Cümleleri eklenmiştir. üç yüz yirmi dördüncü maddenin üçüncü fıkrasına yeni bir madde eklenmiştir. Velayet kendisine bırakılan ana veya baba, kişisel ilişki düzenlemesinin gereklerini yerine getirmezse çocuğun menfaatine aykırı olmamak kaydıyla velayet değiştirilebilir. Bu husus kişisel ilişki kurulmasına dair kararda taraflara ihtar edilir. Cümleleri eklenmiştir.